Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu Altı Maşa'da T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar e, yarın ya da ondan sonraki günde olabilir, bugün de olabilir. Bazı kurumdan kuruma değişiyor. Bunların yani anlaşmalarına göre değişiyor arkadaşlar. Çoğu kurum ayın on dördü alır, on dördü gecesi alır, on dördü sabah da alan kurumlar var, on üçü de alan kurumlar var. Maaşınız e, günü yani bu aralıkta arkadaşlar ama otuz günlük alıyorsunuz. Yani ayın on üçü alıyorum diye mesela yirmi sekiz yirmi dokuz gün alacak değilsiniz. Bunu da soran arkadaşlarımız var. Şimdi arkadaşlar sizden beş saniyenizi ayırıp kanala abone olup videoyu beğenmenizi istiyorum. Emek sarf ediyoruz. Bu kanal işçilerin kanalıdır. İşçiler için kurulmuştur. Kanala dahil olup bakabilirsiniz. Videolarımızda e, maaşla ilgili, ikramiye, tediye, son dakika haberler, gündemle ilgili gündeme getirmek istediğiniz konular varsa da arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. Bu konular var. Kanala abone olduğunuz zaman bildirim geliyor arkadaşlar sizlere yukarıdan. Önemli haberler olduğunda hemen sizlerin haberi olacaktır böylelikle. Şimdi brüt yemeğiniz eğer ki üç yüz sekiz nokta on bir T L ise bunu otuz güne çarptığımızda ve net olarak elde ettiğimiz tutar beş bin altı yüz altmış beş nokta otuz bir T L yapıyor. Büyükşehir ve küçük şehir herkes de aynıdır arkadaşlar. Bu ondan dolayı tek seferde söyleyeceğim. Hem sizleri yormamak adına hem de konuyu e, uzatmamak adına arkadaşlar. Büyük şehirde yaşıyorsanız dört yüz otuz beş nokta kırk bir T L. Küçük şehirde yaşıyorsanız iki yüz doksan nokta yirmi yedi T L maaşınıza ekleme yapıyorsunuz. Yemek ücreti de iki yüz altmış iki nokta doksan bir T L. Bu soruyu da bana bayağı e, arkadaşlar soruyor. Facebook'tan soran arkadaşlarımız var. Telegram'dan soranlar var. Arkadaşlar bu yemek e, elli beş T L, net elli beş T L Ekim ayının on beşinden olacak. Ama arkadaşlar e, Kasım'da alacaksınız. Yani şu anda geçerli değil, görüyorsunuz şu an zaten az. Giyim yardımımız yüz elli dokuz nokta kırk yedi T L. Bunları ekleyeceğiz maaşa. Ondan dolayı tek seferde söyledim. Eğer günlük yemeğiniz üç yüz sekiz T L ise arkadaşlar net olarak büyük şehirde yaşıyorsanız altı bin yedi yüz otuz iki nokta on T L alacaksınız. Küçük şehirde yaşıyorsanız altı bin beş yüz seksen altı nokta doksan yedi T L alacaksınız arkadaşlar. Eğer günlük yemeğiniz üç yüz on nokta seksen bir T L ise net olarak bir aylık beş bin yedi yüz on dört nokta doksan altı T L yapıyor arkadaşlar bu. Bu da yapıyor altı bin yedi yüz seksen bir nokta yetmiş beş T L büyük şehirde yaşıyorsanız. Küçük şehirde yaşıyorsanız altı bin altı yüz otuz altı nokta doksan altmış bir T L yapıyor arkadaşlar. üç yüz otuz iki nokta kırk sekiz T L alıyorsanız arkadaşlar günlük yemeğiniz net olarak altı bin yüz on üç nokta kırk bir T L yapıyor. Görüyorsunuz çok bir fark da yok yani. Aslında e, bu gelirlerin geldikten sonra biraz fazla artması gerekli. iki bin, üç bin falan artış gerekli.
Ama bunun sebebi arkadaşlar yüzde yirmi yedi vergi diliminde ol-, olduğumuz için maalesef ki bir aylık, yani bu ay alacağınız ücret büyük şehirde yaşıyorsanız yedi bin yüz on altı nokta yetmiş yedi T L. Küçük şehirde yaşıyorsanız altı bin dokuz yüz yetmiş bir nokta altmış üç T L alacaksınız arkadaşlar. Eğer ki günlük Y M'niz üç yüz otuz altı nokta doksan beş T L ise büyük şehirde yaşıyorsanız yedi bin iki yüz kırk sekiz nokta yirmi üç T L, küçük şehirde yaşıyorsanız yedi bin yüz üç nokta on T L alacaksınız işçi arkadaşlarım. Eğer ki günlük Y M'niz üç yüz elli altı nokta doksan sekiz T L ise otuz günlük net altı bin beş yüz altmış üç nokta doksan üç T L yapıyor. Bu da arkadaşlar büyük şehirde yaşıyorsanız yedi bin altı yüz otuz nokta altmış dokuz T L, küçük şehirde yaşıyorsanız yedi bin dört yüz seksen beş nokta elli beş T L alacaksınız. Uzatmamak adına arkadaşlar böyle, e, kısa kısa söylüyorum. E, uzaklaştırıp ekran görüntüsünü alırsanız siz, ben uzaklaştıracağım videonun sonunda. Bu üçünü te-, e, aynı anda söylemek istiyorum arkadaşlar. üç yüz yetmiş iki T L alan işçi arkadaşlarım, üç yüz yetmiş altı ve üç yüz yetmiş sekiz T L alan işçi arkadaşlarımızın otuz günlük net yevmiyeleri, e, bir, otuz günlük sadece yevmiye diyorum arkadaşlar. Yani ekleme yapılmadan, e, sosyal yardımdır, yemek yardımı, yol, bunlar eklenmeden sadece altı bin sekiz yüz kırk dokuz nokta sıfır dokuz T L, altı bin dokuz yüz yirmi sekiz nokta yetmiş T L, evet doğru yazmışım. altı bin dokuz yüz altmış iki nokta on yedi T L'dir arkadaşlar. Bunlara ekleme yapıldıktan sonra alacağınız tutar üç yüz yetmiş iki T L alan işçi arkadaşlarım yedi bin dokuz yüz on beş T L, büyük şehirde yaşıyorsa, küçük şehirde yaşıyorsa yedi bin yedi yüz yetmiş nokta yetmiş dört T L. üç yüz yetmiş dört herhalde. üç yüz yetmiş altı pardon. üç yüz yetmiş altı T L alan işçi arkadaşlarım yedi bin dokuz yüz doksan beş T L büyük şehirde yaşıyorsa, küçük şehirde yaşıyorsa yedi bin sekiz yüz elli nokta otuz altı T L. Yani bir elli, yüz elli, yüz T L oynuyor arkadaşlar büyük şehir küçük şehir arasında. Aslında büyük şehirde daha zor yaşamak. Yani bunların da artması gerek artık. Yol, otobüs parası, dolmuş parası, bunlar çok yüksek arttı yani artık. Ee, üç yüz yetmiş sekiz T L alan işçi arkadaşlarımız bu ay ayın on beşinde alacakları ücret sekiz bin yirmi sekiz T L. Büyük şehirde yaşıyorsa, küçük şehirde yaşıyorlarsa yedi bin sekiz yüz seksen üç nokta seksen iki T L alacaklardır. Arkadaşlar uzaklaştırıyorum. Şöyle bir bakın. Arkadaşlar sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.